Dop dolu 5 günden bahsediyoruz Teknofest'te. Bu dop dolu 5 gün hazırlık süreciyle birlikte 7-8 günlük bir mesai ve ortaya çıkan bu ürün gün gün bizler de aktarmıştık neler olduğunu. Bugün biraz olsun arka planını konuşacağız. Arka planında neyi kastediyoruz? 1 milyondan fazla kişiyi ağırladı sonuçta bu Teknofest. Teknofest'in etkileri ne olacak? Hala teknoloji konusunda ne gibi eksikliklerimiz var? Elektronik ve haberleşme konusunda ne durumdayız diğer ülkelerle kıyaslandığımız zaman? Bu konuyu da işin uzmanına soracağız. İstanbul Teknik Üniversitesi'nden Profesör Doktor Mustafa Ergen şu anda İstanbul stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Dün Teknofest'e gittiniz. Ziyaretleriniz oldu, incelemeleriniz oldu. İlk dikkatinizi çekecek şeylerden başlayalım aslında. Türkiye uzun yıllardır bu tür festivallere aç, elbette teknolojik atılımlara da aç elbette. Geçtiğimiz yılla kıyaslanmayacak derecede bir ivme kazandığı söyleniyor festivalin. Sizin ilk gözlemleriniz neler? Buradan başlayalım.
Öncelikle çok kapsamlı bir festival olduğunu söyleyebiliriz. Ben de 6 ve 10 yaşındaki iki oğlumla beraber gittim. Hem organizasyon açısından hem de muhteviyat açısından çok ayrıntılı düşünülmüş bir festivalle karşılaştık. Her ne kadar havacılık gösterileri gözlerimizi yaşarttıysa da havacılıktan ibaret bir festival değil. Burada robotik tarafı, insansız araçlar tarafı, yapay zeka tarafı hepsi teker teker adreslenmiş ve bir girişimcilik yarışmalarıyla ve seminerleriyle içerikte yurt dışı ve yurt içi paydaşları bir araya getiren bir organizasyon haline dönüşmüş. İnsanlar akın akın geliyordu açıkçası ve daha giriş ve çıkışlarda kolaylıklarla içeri girip her türlü şekilde tatbik etmeyi edebildiler. Çoğu yerde de göremedik çok kalabalık olduğu için. O da bir yandan da sevindirici diye düşünüyorum.
Sizin en çok ilginizi neler çekti? Yanınızda bulunan evlatlarınızın en çok ilgisini neler çekti?
Evet, yani burada tabii biraz önce girişte de söylediğiniz devlet kurumlarının teknolojiyi nasıl kullandığı da resmedildi. Örneğin benim çocuklarım için bir Aselsan'ın yaptığı bomba imha robotu çok ilginçti. O robotla bir kızın elindeki suyu alıp ona tekrar verebildiler. İşte suyu tekrar içirdiler. Onun dışında uçan araba çok ilgilerini çekti. Çok sıra olduğu için büyük uçakların içine giremedik. Onlar çok merak ediyorlardı. Benim en çok ilgimi çeken de elbette bu yapay zeka bölümü.
Robotlar bölümü, insansız araçlar bölümü özellikle çok önemliydi. Çünkü burada şunu görüyoruz, yani herkes belki web sayfasından da 50 binin üzerinde başvuru olduğunu okudum. Bu demektir ki Türkiye'nin her yerinden, belki yurt dışından da çoğunlukla bu konularda bir proje sunulmuş, bunlar elenmiş ve bir farkındalık yaratılmış. Yani bir çoban ateşi yakılmış gibi düşünebiliriz. Girişimcilik semineri de oldukça kapsamlı geldi. Hem yurt dışı konuşmacıları hem gelen startuplar, yatırımcılarla beraber bir araya gelinmesi de Türkiye'deki startup ortamının tanıtılması açısından önemlidir. Özellikle bu tip festivallerin daha önce startuplar konusunda Startup Türkiye gibi oluşumlar da vardı. Bu yakın çevremizdeki startupları da Türkiye'ye getirmeye sevk eden girişimlerdir. Belki Teknofest bunların en büyüğü olmuştur şu zamana kadar. Bu önemli çünkü bu ekosisteme önem vermek gerekiyor. İnsanlar İstanbul'u veya işte ileride Ankara'da olur, İzmir'de olur ama İstanbul'u bir girişimciliğin merkezi gibi düşünmeleri ve burada yatırımcılarla beraber olabilecekleri bir ekosistemi bulmaları önemlidir. İnsanların zihnine kazınması önemlidir. Her yıl girişimcili şehirler listesi yapılıyor. İstanbul'un da buraya hızla yükselmesi gerekiyor. Şu anda işte Silikon Vadisi, New York'la başlayan işte Londra, Berlin, Singapur, Dubai gibi yerler ne kadar öne çıkıyorsa İstanbul'un da hak ettiği yere gelmesi önemlidir.
Şimdi Teknofest'in genç mucitler kısmına geçmek istiyorum. Zira en çok artışın orada sağlandığı görülüyor. Selçuk Bayraktar'ın yaptığı açıklama da bu yöndeydi. Bir önceki yıl Teknofest'e katılan, ellerindeki yeni icatlarını sergilemek isteyen bu genç mucitler tırnak içindeki toplamda 2000 takım katılmış. Bu yıl 20.000 seviyesine geçtiği söyleniyor. 81 ilden 20.000 gibi bir rakam. Daha önce karşılaşmadığımız için bizler için şaşırtıcı, aynı zamanda motive edici ve memnuniyet verici elbette. Teknofest bu örneğe bakacak olursak bile ya da sizin çıkarımlarınızdan bakacak olursak bile Türkiye'ye, Türk insanına aslında ne anlatıyor, ne gösteriyor?
Aslında isminden de gelen bir teknoloji kelimesi var. Teknolojiyi kafamızın bir tarafına yerleştirmeye çalışıyor. İşte Selçuk Bey ve T3 Vakfı başından beri tabandan tavana doğru bir yapılanmaya inanıyorlardı. Yani benim dışarıdan gözlemim bu yönde. Ve tabandan gelen bir teknoloji dalgasını yaratmaya çalıştıklarını düşünüyorum. Bu verdiğiniz rakamlar da o yöne doğru gittiklerinin doğru bir göstergesi olarak düşünülebilir. Yani gençlerin, çocukların, her yaştaki kişilerin açıkçası kafasının arkasında bir teknoloji nüvesinin atılması, bu nüvenin insanların yaşamları boyunca işte büyümesi ve belli noktalara ilerlemesi çok önemli. Bu farkındalık Teknofest'teki işte 1 milyon kişi şu andaki televizyon haberleriyle, işte Twitter'daki veya sosyal medyadaki haberlerle beraber belki 50 milyonu, 80 milyona bir katman teknoloji dalgasını dinletti diyebiliriz.
Tam da bunu soracaktım aslında. Somut getirileri ne olacak mesela ülkemize?
Yani şöyle, bu nosyon çok önemli bir nosyon. Yani bizim iş yapış şeklimizi değiştirmesini beklemek gerekiyor. Yani teknolojinin önemli olduğu, teknoloji üretenlerin önemli kişiler olduğu, bunların önünün açılması gerektiği her kişiye, yani bu devlet kademesinde de olabilir, özel sektörde de olabilir, her kişiye bir aslında mesaj. Bu şu demektir, bugün gençler eğer bir işte robot yapıyorsa birkaç sene sonra o gençler şirket kurup başka şirketlerin önüne gelecek, devletlerin önüne gelecek, kamu kurumlarının önüne gelecek. Yani yerli bir teknolojiyi satmak isteyecekler, yerli bir teknolojiyi kullanılmasını isteyecekler. Buradaki bakış açısı yerli ve milli şirketlerin önünü açar bir şekilde gökteki 4-5 tane yıldızın aynı hizaya gelmesi gibi bir süreci başlatması gerekiyor. Aksi halde yani ne kadar çok iyi teknoloji üretirseniz satamadığınız sürece hiçbir yere gidemezsiniz ve her seferinde size engeller çıkartılabilir. Yani yurt dışındaki şirketlerin isimleri ve tabelaları elbette çok büyük. Kaliteleri de çok daha iyi olabilir. Ama biz o kadar kaliteli olmasa da o yola girmemiz ve herkesin o riski alması gerekiyor. Ki bu işi üreten de, bu işe para yatıran da, bu işi satın alan da o yerli ve milli riskini alması ve bu şirketleri desteklemesi gerekiyor. Ve her zaman da işte bu tip Teknofest gibi nosyon, ülkemizin işte en tepesindeki Cumhurbaşkanımızın da arkasında durmasıyla o riski alabileceği mesajını bence her kademeye verdiğini düşünüyorum.
Şimdi iki üst açıklamayı arka arkaya sormak istiyorum. Aslında ikisi de ortak nokta itibariyle benzer şeyleri söylüyorlar. Birincisi Selçuk Bayraktar. Bugüne kadar biz aslında kaportacılık yapıyormuşuz gibi bir çıkarımda bulundu. Ve burada işte modelleri birleştirerek kendi üretimimiz olmadan en azından bununla övünç kaynağı yaratmaya çalışıyorduk. Şimdi daha çok üretim konusuna geçeceğiz dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bir lafı var. O da diyor ki artık tüketici, talep eden değil arz eden, üretici konuma geçmemiz lazım. Bu pazarlarda yarışıyor olmamız lazım dedi. Sıklıkla Cumhurbaşkanı Erdoğan ve partisi bu tip eleştiriler alırdı eskiden teknoloji konusunda. Bir zihnin değişimi olduğu görülüyor sanki. Yorumlarda da bu şekilde aldım ama ben o işin eleştirel boyutundan çok bu iki mesajda Türkiye Cumhuriyeti adına ne yöne dönüşen mesajı veriliyor onu sormak istiyorum. Artık üretim pazarına giriş anlamında Teknofest bir portre midir, bir vitrin midir Türkiye adına?
Şu anda şöyle görebiliriz.
Bütün devlet kurumlarının teknoloji ön yüzü Teknofest'te. Savunma sanayinin ürünleri Teknofest'te, startuplarımız Teknofest'te, başarılı gençlerimiz Teknofest'te. İlla bir robotik yarışması veya herhangi bir insansız hava aracı yarışmasıyla değil, derslerinde başarılı olmuş insanlar da Teknofest'te. Bu yönden bir vitrin olarak görmekte fayda var. Yani bunu bir taltif mekanizması olarak kullanmakta da düşünebiliriz. Yeri gelecek bu şirketlerin sahipleri olacaklar. Yeri gelecekler bu ürünlerini yurt dışına satar hale gelecekler. Bu süreç içinde farkındalık Teknofest'e geliyorsa bundan sonraki katmanları da el birliğiyle oluşturmamız lazım. Nedir bundan sonraki katman? Finansman katmanıdır.
Mutlaka.
Eğer bunun bir risk yatırımı nosyonu yoksa çok teknolojik bir ürün olsa da hiçbir yere ilerlemiyor. Artık bütün dünyadaki risk yatırımının seviyesi artmış durumda. Örneğin son 2 sene içinde San Francisco'daki şirketlerin aldığı risk yatırımı 80 milyar doları geçmiş durumda. Pekin'in aldığı 70 milyar dolar. Türkiye'nin toplam risk yatırımı 50 milyon dolar. Şimdi biz bu rakamı arttırmamız lazım. Yani risk nosyonu olan sermayedarları teşvik etmemiz gerekiyor. Ya da olan sermayedarlarımızın risk portföylerini arttırmasını beklememiz gerekiyor. Bu yönden belki eskiden beri gelen sermayedarlarımızı bu tarafa doğru sevk ettirmek ve yeni aktörlere desteklemesi gerekiyor. Çünkü eski sermayenin DNA'sı farklıdır. Yeni teknolojik girişimcilerin DNA'sı farklı olacaktır. Ama bu yeni teknolojik girişimcilere en azından sermaye ile beraber katkı vereceklerini düşünüyorum. Üçüncüsü de regülasyonlar. Biz kendimizi kendi şirketlerimize dönük bir pazar haline getiremezsek her zaman büyük şirketler altında ezilebiliriz. Yani burada belki birkaç şeyi de söylemek istiyorum. Mesela bu en son KVKK yasası, Kişisel Verileri Koruma Kanunu. Bu bizim Avrupa'dan takip ettiğimiz bir kanundur. Avrupa'nın da Amerika'ya karşı bir artık refleksidir diyebilirim. Çünkü Amerikan şirketlerinin tamamen bütün piyasayı ele geçirmesiyle. Ve biz bu KVKK ile şu anda startuplarla Türk şirketlerinin iş yapmasını tamamen felç haline getirdik. Yani orası belli bir nosyonla yapıp biz bu nosyonun daha ilerisinde işletiyoruz. Araya hukukçuları sokuyoruz ve şu anda kimse hareket edemiyor. Bu tip bazı konularda esneklik gerekiyor. Bazı konularda biz her şeyi takip etmek zorunda değiliz. Yerli startupların önünü açıp yerli startupların Türkiye'deki pazarı çok rahat ele geçirmesini sağlamamız gerekiyor ki yurt dışına açılsınlar.
Bir de patent konusu var.
Bir de patent konusu var. Yani şu anda hiçbir üniversiteden bir hoca patentini satıp zengin olmamışken biz bütün patentleri üniversite yönetimlerine devrettik ve araya bir bürokrasiyi soktuk.
O da şu anda insanları hareketsiz haline bırakmış durumda. Biz hani bırakalım insanlar kendi işlerini patentleyebiliyorsa patentlesinler. Eğer patentleyecek bir gücü yoksa üniversiteye başvursunlara gelmemiz lazım. Bütün dünyada özellikle bütün üniversiteler, yani bir sıralamada en üstteki üniversiteler patentlerini açmış durumdalar zaten. Şirketler de açıyor. Yeter ki birisi bir şeyler yapsın ve arkasını getirsin diye. Bizim de bu esnekliği özellikle yerli şirketlere ve milli şirketlere tanımamız gerekiyor. Aksi halde bürokrasiye boğarız. Aksi halde kendi pazarımız bize kaldıraç etkisi yaratmaz. Zaten Türkiye pazarı sayıca büyük bir pazar değil. Yani bir Bangladeş kadar nüfusumuz yok, Hindistan kadar nüfusumuz yok. İkincisi Almanya gibi alım gücümüz de yok. Biz burayı bir tahterevalli gibi doğru bir şekilde konumlandırmamız lazım. Bunun için de devlet organizasyonuyla beraber özel sektör, yani bir oyun kurucu mantalitesinde bir taraftan regülasyonlar, bir taraftan risk yatırımı, bir taraftan da girişimciler bu oyunu kurmamız gerekiyor.
Şimdi Teknofest 5 gün sürdü. İşte hazırlığıyla 20-25 günlük bir dönemden bahsediliyor. Kuşkusuz çok önemli mesailer harcandı. Dediğiniz gibi düzeltilmesi gerekenleri sıraladınız aslında. Teknofest olurken bunlar da olmalı. Türkiye'ye yakışan budur anlamında. Peki bunun dışında eklenebilecek neler var? Bu kapsamda Teknofest yeterlidir diyemiyoruz anlaşılan. Düzeltilmesi gereken bunlar var. Havacılık, uzay, teknoloji, elektronik anlamında sizin bugüne dek tespit ettiğiniz ve Teknofest'i gördükten sonra ya Teknofest bu skaladayken bu alanlarda da buraya gelmemiz gerekiyor dediğiniz neler var?
Yani şöyle, Teknofest bu işin bir kolu. Yani burada bir motive bir ekip tarafından sürdürülegelen bir başarı hikayesi diyebiliriz. Bu gibi ekipleri farklı farklı kolları açacak ekiplere desteklenmesi gerekiyor. Onların önünün kesilmemesi gerekiyor. İkincisi, zaten geçmişten gelen bir bürokratik Ar-Ge teşvikleri mekanizmamız var. Bunun subjektif hale gelmesi gerekiyor. Artık eşitlikçi bir Ar-Ge'den hızlı koşanın daha da hızlı koşabileceği bir Ar-Ge teşviklerine doğru yöneltmemiz gerekiyor. Ki global anlamda global pazarları ele geçirecek ve geri dönüşü olmayan şirketler yaratabilmek için. Bu süreç zaten bütün dünyanın önünde olan bir süreç. Yani teknolojinin getirdiği hızlı büyümeye herkes adapte olmaya çalışıyor. Bu konuda da biz hani ne kadar esneklik sağlayabilirsek, ne kadar hızlı karar verebilirsek o yönden kendimizi biraz daha önde bulabiliriz. Karar çok önemli. Hızlı karar vermek çok önemli. Yeter ki karar verelim. Hatalıysak da karar vererek değiştirelim.
Ve hızlı koşanları daha da hızlı koşması için teşvik edelim. Sermayemizdeki risk nosyonunu arttıralım. Ve 10 sene önceki 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye baktığımız zaman Türkiye'nin ilk 10 şirketine 5 sene sonra, 10 sene sonra onun değişmesini bekleyelim. Nasıl Amerika'da bu değişti, nasıl işte diğer dünyada değişti. Bizim de eski sermaye şirket, eski anlayışla gelen sanayi toplumunun getirdiği şirketlerin teknoloji bazlı şirketlere doğru dönüşümünü ve onlar teknoloji bazlı şirketler tarafından yerlerine bırakmalarını görmemiz lazım. Yani bu bir kriter açıkçası. Bu nasıl Amerika'da oldu, nasıl Çin'de oldu, nasıl Singapur'da oldu, nasıl İngiltere'de olduysa bizim ilk 10 şirketimiz 10 yıl önce neyse şimdi de hala aynısı. Yani bu değişimi yaşamamız lazım. Teknofest işte baştan da söyledim bir çoban ateşi gibi devam edeceğini düşünüyorum. Umarım arkasındaki motivasyon ve kaynaklar arttıkça devam eder. Ama bunun gibi farklı farklı kollarında açılması gerekiyor. Birisi tabandan tavana doğru giderken tavandan da tabana doğru regülasyonlarla ve bazı teşviklerle bunun birleşeceğini düşünüyorum.
Peki, çok teşekkürler. Gözlemlerinizi aktardınız.
Sağ olun.
Profesör Doktor Mustafa Ergen bugün Halk TV İstanbul stüdyolarında konuğumuzdu. Teknofest 5 gün sürdü ama arkasında çok önemli bir iş gücü, çok önemli bir ekip çalışması vardı. Bunu vurguladık. Fakat Türkiye Teknofest'i gerçekleştirirken işte patent konusunda örneğin nerelerde, neleri daha atlatması lazım? Aynı seviyeye getirmek lazım. Böyle bir vitrine karşılık Türkiye'nin de yapması gerekenler var. İçeride yasalar anlamında değiştirmesi gerekenler var. Kuşkusuz bunlara parmak basmaya çalıştık.